Herkese merhaba arkadaşlar. Tüm perilerin örneğini böyle sıvılaştırdım ve bu bardağa koydum. İçine bu biraz peçete parçası atacağız. Hatta mutasyonlu peri olacak demiştim. Yanılmışım. Sadece mutasyonlu perinin şeyini elde etmiş olacağız. Ben buraya demir perisinin örneğinden biraz kattım. Şöyle ıslaklıklar var. Şurada. Bir de şurada. İşte bunları şimdi peçetenin biraz bu kağıt havlunun parçalarını bu bardağa, tövbe tövbe, bu bardağa damlatacağız. Bu arada bardak sıcak biraz. Neden? Perilerin sıcaklığını almış. Bir tane parça atamıyorum. Heh, attım. Bu sefer büyük bir parça. Şöyle. Ya ondan büyük. Çok da büyük değil. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Tamam. Şimdi biraz daha açayım. Bu sefer böyle çubuk şeklinde, yani bunun şeklinde dağıtacağım. İlk önce saracağım bunu. Ne güzel. Sonra içine attım. Atacağım. Şöyle. Ve minik bir parça daha attım. Ve bu suyun beklemesi lazım. Bu suyu biraz dakika bekleteceğim. Bir 10 dakika videoyu da durduracağım. Şöyle durdurdum. Tamam. Videoyu açtım. İçindeki peçeteler kaybolmuş. Ve su biraz çoğalmış. Evet. Ve bu suyu içeceğim. Mutasyonlu bir şeye dönüşebilirim. Ama buna değer.
Oh be. Bana bir şey geldi böyle ya. <coughs> Yani öksürmem onunla alakalı değil de. Bana bir şey geldi. <coughs> Böyle bir güç geldi. Işınlanmamız için bu kağıda böyle nereye ışınlanacağımızı yazacağım. Yani yazım yani biraz şey olabilir, kötü olabilir. Ama şimdi O yazacağım, obsidiyenin O'su. Su'nun S'si. Ateşin de A'sı. Ve altına da obsidiyenin O'su, tsunami'nin T'si, yangının da Y'si. Şimdi buraya bir tane yıldız çizeceğim. Sonra da buraya böyle işte çizikler falan atacağım. Büyü falan yapmıyorum yani. Sonra buraya bir tane daha, bir tane daha ve bir tane tatlı, bir tane gülen yüz. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunu yırtacağız. Ama ortadan yırtacağız. Ona dikkat. Yoksa ışınlanamayız. Şöyle yırttım. Yırtma sesi gelmiş midir gelmemiş midir bilmiyorum. Şimdi katlıyorum. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunu kameranın içine yerleştireceğim. Kamera ışınlanınca ben de ışınlanacağım. Hatta ben ışınlanmayacağım. Kamerada takip cihazı var. Yani bir şey oluyor kameraya. Aa, niye ışınlanmadı? Lan arkamda obsidyen perisi, yangın perisi ve tsunami perisi belirdi. Oh, Burada. Hapsettim onları. Şimdi onların örneğini aldım. Ve onların örneğini alacağım. Ve onların örneğiyle perileri yok edeceğim. Gerçekten. Perilere hiç bir silah işlemiyor ama onların böyle bir tane silahı var. Yani silah değil de böyle özellikleri var. O özellikleri birleştirince de ve obsidyen özelliğini birleştirince de tüm perilerin güçlerini birleştiriyor ve çok OP bir şey oluyor. Ne diyorsa o şey çok OP bir şey oluyor yani. Bu arada bayağı 7 dakika olmuş. Yani 7 dakika olmuş. 8 dakikaya geliyor. Bekleyelim, 8 dakika olunca kapatacağım zaten. Ve arkadaşlar bye bye.